Serhat!
Benim karım Melek'tir.
Nikah nikahtır. Sahtesi falan olmaz. Kızıma el sürüp sürmediğinin
Yeni bölüm gecenin karanlığını yırtarak yükselen bir siren sesiyle başlıyor. Serhat, Akif'in hazırladığı tuzak sonucunda gözaltına alınmış, konağın önünde ise herkes nefesini tutmuş durumda. Yıldız'ın gözlerinden yaşlar süzülürken Melek Serhat'ın masumiyetini kanıtlamak için yemin eder. Bu kez düşman dışarıda değil, tam içeridedir. Akif'in oyunları bir bir çözülmeye başlarken Ziyan Ağa'nın planı ise bambaşkadır. O Serhat'tan tamamen kurtulmak için Yıldız'ı kullanacak ama Yıldız'ın kalbinde hala Serhat'ın sesi yankılanmaktadır. Ziyan kızına silah verip onun duygularını yönlendirmeye çalışır. Onu vurmazsan seni yok sayarım der. Yıldız babasının gözlerinin içine bakar ama kalbinde fırtınalar kopar. Çünkü o tetiği çekerse sadece Serhat'ı değil kendini de öldüreceğini bilir. Bu sırada Melek, Akif'in gizli sevgilisi Neda ile yüzleşir. Neda korkudan titrerken Melek ona Akif'le olan ilişkinizi biliyorum der. Bu söz her şeyi değiştirir. Neda Melek'le olan konuşmayı Akif'e anlatır ve Akif köşeye sıkıştığını fark eder. Serhat'ın özgürlüğü artık Melek'in elindedir. Akif ona bir teklif sunar. Eğer bu sırrı sonsuza kadar saklarsan Serhat'ı serbest bırakırım. Melek bir an tereddüt eder. Sonra gözlerinde kararlı bir parıltı belirir. Senin oyunlarını bir kez susturursam bir daha kimseye zarar veremezsin der. Gece Melek gizlice karakola gider. Serhat'ın dosyasını eline alır ve delil olarak kullanılan evrağın sahte olduğunu kanıtlayacak bir belge bulur. Serhat sabahın ilk ışıklarında özgürlüğüne kavuşur. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Çünkü o da Akif'in oyunları fark etmiştir. Konağa döndüğünde önce Yıldız'ın sonra Meleği gözlerine bakar. İkisi de onu kaybetmekten korkmuştur. Ama Serhat'ın kalbi artık yorgundur. Biriniz bana cenneti, biriniz cehennemi yaşattınız. Hanginiz gerçeksiniz der ve odasına kapanır. Bu sırada Sultan Ziyan Ağa'ya gizlice gider. Planın işe yaramadı. Yıldız Serhat'ı vurmadı der. Ziyan'ın yüzü kasılır. O zaman ona başka şekilde yakacağız der. Sultansa sinsice gülümser. O zaman Meleği Serhat'ın odasına sokacağız, Yıldız da bunu görecek. Plan hazırdır. O gece Yıldız Sultan'ın oyununa gelir, Serhat'ın odasına girer ama tam o sırada Melek de odaya girer. Göz göze geldikleri an sessizlik bir bıçak gibi havayı keser. Meleğin kalbi kırılır, Yıldız'ın gözleri dolar. Artık sana inanmam mümkün değil der Melek ve koşarak çıkar. Serhat onu durdurmak ister ama Yıldız arkasından gitme, her şey bir oyun diye bağırır. Fakat çok geçtir. Melek konağı terk ederken yolda Sevde ile karşılaşır. Sevde uzun senedir sakladığı sırrı artık taşıyamaz. Melek, Ziyan seni bağan der.
Melek de ona kalır. Nefesi kesilir. Gözlerinden yaşlar süzülürken dünya başına yıkılır. "Yıldız benim kardeşim mi?" diye sorar titreyen sesiyle. Sevde başını öne eğer, "Evet, o senin kardeşin." Bu itiraf her şeyi alt üst eder. Melek bir anda geçmişin tüm parçalarını hatırlamaya başlar. Ziya'nın ona neden düşman olduğunu, Sultan'ın neden hep aralarını bozduğunu, Yıldız'ın neden hep bir adım geride kaldığını. Artık her şey anlam kazanmıştır. Melek konağa geri döner ama bu kez başka biridir. Gözleri karanlık, sesi soğuktur. "Bu evde herkes bana yalan söyledi. Ama artık ben konuşacağım" der. Onda Ziyan içeri girer. Melek'in yüzündeki kararlılığı görünce irkilir. "Ne diyorsun sen?" diye sorar. Ama Melek ona sadece bir bakış fırlatır. "Beni kimse susturamayacak baba." Bu kelimeyi duyduğunda Ziyan'ın dizlerinin bağı çözülür. Sultan şok içindedir. Yıldız ise kulaklarını inanamaz. "Sen ne diyorsun? Biz kardeş olamayız" diye haykırır. Melek ise sakin bir şekilde "İstesen de istemesen de kanımız bir" der. Bu söz Yıldız'ın içine bir hançer gibi saplanır. O anda Akif içeri girer, elinde bir dosya vardır. Bu kadar duygu yeter. Asıl mesele bu. Dosyayı Serhat'a önüne atar. İçinde Akif'in yaptığı tüm yasa dışı anlaşmalar, satış belgeleri ve sahte imzalar vardır. Serhat dosyayı açtığında her şeyi anlar. "Demek bana bunu yaptın" der. Akif gülerek, "Senin gücün benim gölgemde kaldı kardeşim" diye cevap verir. Serhat yumruğunu sıkar, gözlerinden öfke boşalır. "Bir daha bana ihanet edersen seni kimse bulamaz" der. Akif bu sözün ciddiyetini anlar, yüzü solar. Ama oyun burada bitmez. Aşır Akif'in yasa dışı ticaretini öğrenmiş, dahası elindeki tarihi eserleri Serhat'ın adıyla sattığını kanıtlamıştır. Bu bilgi kort cephesine ulaşınca iki aile arasında büyük bir çatışma başlar. Silahlar çekilir, tehditler havada uçuşur. Serhat kan dökülmesini istemez ama savaşın fitili çoktan ateşlenmiştir. Melek Yıldız'ı bulur ve "Biz kardeşiz ama bu savaşta taraf olmayacağım" der. Yıldız da gözyaşları içinde "Benim için artık kardeşlik yok, sadece intikam var" diyerek konağı terk eder. O sırada Ziyan Sultan'a dönüp "Bu kızlar elimden kayıyor" der. Sultan soğukkanlı bir şekilde "O zaman birini feda et" cevabını verir. Ziyan derin nefes alır, "Hangisini?" diye sorar. Sultanın gözleri parlayarak "Yıldız'ı" der. O an Ziyan bile dona kalır. Çünkü Yıldız onun en zayıf noktasıdır. Fakat güç uğruna babalık duygusunu bile kenara koymaya kararlıdır. Diğer yandan Serhat Yıldız'la son bir kez konuşmak ister. "Yaptıkların, söylediklerin hepsi seni mahvediyor" der. Ama Yıldız bu kez daha soğuktur. "Ben zaten çoktan öldüm, sadece nefes alıyorum." O an silahını çıkarır ama bu kez hedef Serhat değildir. Melek içeri girdiğinde silahı kendi göğsüne doğrultur. "Ne seninle ne sensiz yaşayamam" der. Serhat koşarak bunu durdurur. Silah yere düşer. Gözyaşları içinde Serhat'a sarılır. Ama artık hiçbir şey düzelmez. Çünkü bu sahne Sultan'ın gizli kamerası tarafından kaydedilmiştir. Sultan bu görüntüyü Meleğe gönderecek ve yeni felaketin kapısını açacaktır.
Bölüm Ziyan Ağa'nın karanlık ofisinde bitiyor. Elinde eski bir mektup, gözlerinde hüzünle karışık bir nefret vardır. Mektupta şu yazılıdır. Gerçek ortaya çıktığında herkes birbirine düşecek ama kazanan yine ben olacağım. Kameralar uzaklaşırken fonda tek bir cümle yankılanır. Bu hikayede kimse masum değil. Yeni bölüm Halef'in kaderini belirleyecek savaşın başlangıcı olurken izleyiciyle nefesini kesecek bir finalin işine taşır. Yıldız'ın elinden düşen silahın yankısıyla başlıyor. Yerdeki tabanca geçmişte alınır tüm yanlış kararların sembolü gibi soğuk parlıyor. Serhat Yıldız'ı kollarında tutarken Melek gözyaşlarını gizlemeye çalışır ama Sultan'ın göndereceği görüntünün yola çıktığından kimsenin haberi yoktur. Sultan odasında şeytani bir gülümsümeli telefonu elinden bırakır. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. O görüntü Meleğin eline geçtiğinde kalbi bir kez daha kırılır. Serhat'a olan inancı yerde bir olur. Beni kandırdım diye mırıldanır kendi kendine, gözyaşlarıyla birlikte öfkesine büyür. Konağı terk eder, bu kez sessizce ama kararlı adımlarla. Aynı saatlerde Ziyan Sultan'la buluşur. Bu kadar yalanı nasıl taşıyacağız diye sorar. Sultan umursamaz bir sesle, yalan değil kader bu der. Fakat kaderin ipleri artık kimsenin elinde değildir. Melek yolda yürürken karşısına Aşır çıkar. Meleğin gözlerinden öfkeyi okur, nereye gidiyorsun diye sorar. Ama Melek sadece hesap sorun eder ve yürümeye devam eder. Avşir Akif'in peşinde olduğu gerçeğini de öğrenmiştir. Çünkü Akif'in tarihi eser satışları Out cephesine kadar ulaşmıştır. Bu olay iki aile arasında bir başka tissi, bir başka cephede çatışmaya çok da ateşlenmiştir. Aşık Serhat haberi yollar ama Serhat artık kimseye güvenmemektedir. Kardeş bile olsa ihanetin affı yoktur der. O anda Akif Neda'yla Allah'ın alır ama alakin artar akinatına kovaracağım her. Kardeş bile olsa ihanetin affı yoktur der. O anda Akif Neda der ve de her şey orada çıkır bunu yemediler o hatta da berkinatı ve Allah sistem der. Akif o anda bu sebebi burada devam edelim. Femattitis neftir finatın olası yetas kattı. Artık yeter Akif, senin oyları bu da bitiyor der Melek. Akif bir anda şaşkınlıkla şiranla indirir. Meleğin gözündeki kararlılığı görünce geri adım atar. Ama tam o anda Ziyan'dan adamlar gelir aplanla kanatlı oluşlarına kara kanaptan zıkırmaksan bu da işin bir sarı kanafanı çevrette bir kaptamıştı ama kanı kanaptan Akif işitti haberin gelin. Ama Meleğin dudaklarından tökülen tek bir kelime vardır. Sen benim babam olamazsın der. Ziyan bir adım yaklaşır, o mektubu kimden aldığını biliyorum der. Meleğin elinde ise Fenigon'a bıraktığı bir mektup vardır. Bu mektup Cihan'a daşliğine sebebe yaptığı ihaneti ve Meleğin doğu serine anlatır. Melek o mektubu herkesin önünde okumaya kararlıdır. O gece büyük bir sofrada şu mahalle toplanmıştır. Sultan, Yıldız, Ferhat, Akif, Melek ve Ziyan aynı başa demek ki. Sessizlik bir mezar gibi ağırdır. Melek ayağa kalkar, elindeki mektubu açıyor okumaya başlar. Bu mektup yıllar önce büyük içenedir. Her kelime yeni kalbine bir bıçak gibi saplanır. Sultan şaşkınlıkla elinden mektup almak ister ama Melek izin vermez. Yeter artık hepinizin yalanlarını ne biliyorum der. Ziyan ayağa kalkar, Sultan Ama Melek suslu kesin. Gerçekleri saklayarak hiçbir şey kurtaramazsın bana. Bu söz Yıldız'ın gözlerini doldurur. Demek doğru işmiş. Gerçekten kardeşmişiz. Yıldız'ın sevgisi diler. Apaymızdan elhafiften aykırı bir acı. O zaman senet da benim ince giydimişim. Melek öncök tavırlı yanan nefu dömenine demişler. Köteret bile demişim. Bu idare feyler seyirzdeyken fendi kesesine gömleğinden izi düşer. Serhat başını eğer, imeni söyleyecek yeri de bulamaz. Akif'in üçünde ise sessizce bir de bizim belirir. Gördünüz mü? Bir namaşak bu şişlas beşti habe kame kamaştı yere kamaştı Serhat önüzüne. Seni sendeci küte dönümü der. Onda diş çesite kaplama seçti duygut. Avşan adamları konağa bezmiştir. Ziya'nın silahlı adamlarla çatışmaya çıkart. Herkes sanacak yer ararken Yıldız Meleği korumak için çalışır. Kardeş titüde geçmer. Şişsa kübistikim en oftır dese geçmeden. Ama Melek artık korkmaz. Korkuyla yaşamak komekten beter eder. Bir anda kuşuna rahat. Sultan vortamak üzere kerkefti de komarası bir genemneme kamerası bir oluşum abisi de içine kirader imet. Benim kurşun ziyanı ise betiler. Herkes dome kazıt. Yere düşerken göstermeliye sıkılır. Kızım ise de. Ay der. Amam ziyanı iste sadık yana kalanmaz. Aşırı şırada kıramet içinden korlamayı istedi ve kimsenin almasına der. Aşırı zihla turuşku. <laughs> Plan be kuşunları evet. Sultan vurutulmak üzere gerçeğe de began onunla ve kenan zidemedeki kade kiraya devekin ve naşisiye beraber. Kurşun ziyanı şerbetelek. Herkes dona kalır. Yere düşerken gözleri ve yarıda kalır. Gözümle üstte dert. Hayır der ama siz artık diyan kalamaz. Sultan dizlerinden üstüne tükürerek gözyaşıyla çiğder. O kadar kötülükten sonra bir ister kaybetme de çutuyor der. Serhat çatışmayı doğru mektun aşıra geri. Aşın o da dara dargısıları gödürendir. Akrep her şeyin sana yüsemeyerek günler. Serhat tastaki tüm çıplaklık gibi.